Merhaba sevgili izleyenler, MK Yapım stüdyolarında Siyasette programı ile sizlerle birlikteyiz. Her zaman yaptığımız gibi siyasi partilerimizin il başkanlarını ve aynı zamanda kurmaylarını bu programda misafir ediyoruz. Gerek parti çalışmaları olsun, gerekse partilerinin şu an bulundukları konum hakkında yaklaşan seçim öncesinde onlara da bir söz imkanı vermiş oluyoruz. Bugün Saadet Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Mehmet Fatih Aktaş bizlerle birlikte. Geçtiğimiz hafta Denizli'yi abluka altına aldılar tabiri caizse. Genel merkezden gelen Genel İdare Kurulu üyeleri ve aynı zamanda Genel Başkan yardımcılarıyla bütün ilçeleri tur attılar. Bize bir kısmında yanlarında bulunma imkanı olduk. Kendisinden onu dinleyeceğiz. Şu an Saadet Partisi'nin siyasetteki konumunu öğreneceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür iyiyim. Sizler sormalı.
Elhamdülillah. Saadet Partisi şu an nerede siyasette? Altılı masadasınız. Bu sizi eleştiri oklarını size çeviriyor mu tabanda veya kamuoyunda?
Evet. Öncelikle bu programa bizi da çağırdığınız için teşekkür ediyorum. Denizli'de, siyasette bize de bir fırsat verdiniz. Bu konuda size teşekkür ederim. Tabii bizim Saadet Partisi konum itibariyle yani partimizin görüşü itibariyle ve diğer partilerden ayıran birçok özelliğimiz olmasına rağmen biz tüm siyasi partilerle aslında eşit mesafedeyiz. Bu bizim Erbakan Hocamızın döneminden itibaren 69'dan beri başlattığı harekette gördüğümüz bütün koalisyonlarda işte devlet yönetimindeki bütün şeylerde gördüğümüzde her partiyle koalisyon yapabildi. Yani her partiyle eşit mesafesi durduğunu gösterebildi Milli Görüş partileri olarak. Biz de son zamanlarda tabii biz bu seçim yasasının değişmesiyle beraber ittifakların mecburiyeti ortaya çıktı. Saadet Partisi de kendi kimlik ve görüşünü hiç değişimi almadan tüm partilerde eşit mesafede herkes kendi kimliğini muhafaza ederek seçim ittifakı içinde mutlaka olmak zorundaydı. Biz de şu an için altılı masanın etrafında toplanan partiler olarak ülkemizin geleceğini düşünerek seçim zamanında beraber ittifak içinde olduğumuz bu partilerle beraber partimizin durumunu burada sabitleştirmiş olduk. Yani diyebileceğim biz görüşümüz ve şeyimiz hangi partinin veya ittifak yaptığımız partilerin görüşlerinden daha ziyade bizim duruşumuz önemli. Yani Saadet Partisi'nin savunduğu ilkeler önemli. Bu ilkelere sahip çıkan herkesle de aynı zamanda da beraber ittifak yapma imkanı buluyoruz.
3-4 aydır ciddi bir hummalı bir çalışma var. Bunu neye bağlıyorsunuz? Partide bir ivme, eskisine oranla yükselme mi var?
Şimdi tabii bizim partinin yaptığı çalışmaları ön planda tutan her şey nasıl diyelim bir binanın harcı gibi. O ittifaklarda da aynı şekilde biz parti olarak bu ittifakların bir harcı gibiyiz aslında. Tabii bunu rahatsız eden çevreler de var. Gerek hükümet çevresinden gerekse farklı yerlerden bizim içimizden kopmuş gitmiş insanlar olur veya partiler de olabilir. Kendileri pay çıkarmak için Saadet Partisi'ne olanca yüklenebiliyorlar, yükleniyorlar daha doğrusu. Veya bu altılı masanın dağılması için içimizde farklı oyunlar oynanmak isteyenler de var. Biz bunların hepsinin bilincindeyiz aslında, görüyoruz. Biz diri ve dinç durduğumuz müddetçe de bunları yapamayacak ve başaramayacaklar. Kendimizde bu şekilde ifade edebilirim. Yani bizim çalışmalarımızı, siyasetteki yön veren çalışmalarımızı Genel Başkanımız bu konuda çok gayet kabiliyetli bir şekilde götürüyor zaten. Engelleyenler olmasına rağmen, önümüze engeller çıkarmasına rağmen biz siyasette kendi kimliğimizi koruyarak devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Şimdi Saadet Partisi çok kilit bir nokta içerisinde, yani tam bir orta noktada diyelim artık, altılı masada. Bu sizi bir nevi strese sokuyor mu? Yani daha fazla çalışma, daha fazla oy alma, eskisine nazaran partiyi nereye getirmek istiyorsunuz?
Yani partinin geleceği nokta derken yani bizim aslında partinin farklı bir noktalara getirme gibi bir niyetimiz yok. Yani sonuç itibariyle bizim görüşümüz kurulduğu itibaren milli görüşün siyasetteki dili neyse her zaman aynı. Değişmedi yani. Bu konuda bir sıkıntımız yok bizim. Ama tabii bizim siyasetin getirdiği sıkıntılar var. Yani siyasetin getirdiği sıkıntılar derken açık bir alan siyaset. Herkes her istediğini söylüyor. Bazıları arkasına bir kuvvet alarak karşı tarafı yıkmaya çalışıyor. Yani bu tür söylemler bizi zaman zaman etkilemedi, etkiledi. Yani belli bir dönem durgunluk dönemine girdiğimiz dönemler oldu mu? Oldu. Ama bizim söylemlerimiz bir müddet sonra, 3 sene, 5 sene sonra haklılığımız her zaman ortaya çıkarıyor. Yani biz seçimlik bir parti değiliz. Yani bu yıllardan beri bilinen bir şey. Bazen vatandaşlarımız da tabii öngörü olarak onu göremeyebiliyorlar. Zamanlı olarak bu oy potansiyeli de bize yansımış oluyor. Ama şu anda artık 20 yıllık AK Parti iktidarı döneminde söylemlerimizin ne varsa hepsi tek tek ortaya çıktı. Yani o zaman bize her konuda eleştiri yaptığımız Suriye politikasında, dış politika konusunda, işte ekonomi konusunda bizim yaptığımız her söylemlerin karşılığı olarak bize farklı şeyler söylendi. Onun için vatandaşlarımız da algılayamadı. Ama şu anda bizim o eleştirisel olarak yaklaştığımız her türlü şeyin doğruluğu ortaya çıktı. Şu önümüzdeki seçimlerde de vatandaşlarımız bunları dikkate alarak Saadet Partisi'nin Türkiye'nin geleceğine, inşasına, ileri derece ileri götürmek konusunda, Türkiye'ye yeni bir Türkiye oluşturma konusundaki ideallerini daha samimi geleceğine inanıyorum. İnşallah oy potansiyeli olarak da hem ittifak içerisinde hem de ittifak dışındaki partilerden destek alacağımıza inanıyorum ben.
Rahmetli Erbakan anma programında da bütün altı liderin katılması ve onunla ilgili övgü dolu sözler söylemesi de bir nevi kamuoyunda şaşkınlık oluşturmasına karşın dediklerinizi doğrular nitelikte.
Evet, yani biz <clears throat> Erbakan Hocam'ın vefatından sonra her sene düzenlenen o Erbakan anma programlarında herkesi davet ediyorduk. Yani burada milli görüşün ilkeleri ve prensipleri üzerinden bu insanları davet ederek aslında sadece siyasi bir parti olarak değil de dünyada ve dünyamızın üzerindeki tüm oynanan oyunları ortaya koyma açısından bir hareketiz biz aslında. Ama Türkiye'deki bir parti, siyasi partiyiz. Ama Türkiye'nin dışında da dünya dışında da olan cereyanları da farkında olduğumuz için biz yani teşkilatlarda yetişirken böyle yetişiyoruz. Sadece Türkiye siyaseti için değil, dünya siyasetine yön verecek insanları yetiştiriyoruz aslında. Bu şekildeki çalışmalarımız bize meyvesini aslında veriyor daha sonradan. Hayat şartları insanları farklı yerlere yönlendirebiliyor. O ayrı bir konu. Ama bizim sonuçta milli görüş içinde yetişmiş, partilerimizin içinde yetişmiş tüm insanların belli bir idealleri ve ileri görüşleri vardır.
Şu an gündem altılı masa zaten. Altılı masadan da bir türlü dışarı çıkılamıyor. Kamuoyunda gerekse televizyon kanallarında. Yapmış olduğunuz temaslarda, vatandaşlarla sohbetlerde güven unsuru var mı altılı masaya? Hadi bir eleştiri var mı size? Siz derken genel olarak Saadet Partisi değil de yapısal olarak.
Evet. Tabii şöyle bir şey var. Altılı Masa'nın güven unsuru aslında yok da ama sosyal medya ve televizyonlar üzerinden yapılan yayınlarla tabii ki vatandaşlarımız her gün televizyon izliyor. Her gün belli bir kanalı izleyen insanlarımız var. Buradan yapılan yayınlar tabii insanların kafasını karıştırıyor. Sual, kafalarda bir sual, sorgu mutlaka oluyor. <clears throat> Kimisi kişiye bakıyor, şu kişi olursa olmaz, bu kişi olursa olmaz der gibi. Ama şu anda Altılı Masa'nın içinde özellikle genel başkanlarımızın tavırları çok önemli zaten. Esas bakmamız gereken nokta bu. Şu partideki şu adam bunu demiş, bu artık bu adam bunu demişten ziyade bu ittifakın içinde bulunan genel başkanlarımızın gerçekten özveriyle yaptığı bir çalışma var. Yani temel başkanımız bunların başında gelir benim bana göre de zaten. Yani bu altılı masanın oluşmasındaki ayaklardan birisi de temel başkan, genel başkanımız. Yani biz bu konuda çok erken konuşmaya gerek yoktu. 10 aydır toplanıyorlar. Belli bir mesafe ileri alındı, gidildi daha doğrusu. Bu 10 aylık toplantının sonucu inşallah bu ay sonu 26 Ocak'ta tekrar genel başkanlar toplanacaklar ve 30 Ocak'ta da lansman toplantısı şeklinde seçime yönelik açıklamalarımız ve hedeflerimiz net bir şekilde ortaya konulacak. Ve tahminimiz de inşallah Şubat ayı içinde ve sonuna doğru da Cumhurbaşkanlığı için netleşmiş bir çalışma ortaya konmuş olacak.
Gönlünüzden geçen bir isim Var mı? Tabii deklare etmek hiç şey olmaz ama.
Yani her partili kendi genel başkanının Cumhurbaşkanı adayı olmasını ister elbette. Tabii bize göre de temel başkanımızın hem olgunluğu, hem siyasetteki ağırlığı, hem tecrübesi, hem politikadaki tecrübesi, hem çalışma hayatındaki tecrübelerinden dolayı biz temel başkanımızı tabii ki aday olarak görmek istiyoruz.
Biraz Denizli'ye gidelim. Parti şimdi o gün ben gezilerde şunu gördüm. Genç kadro bayağı var. Hatta eskisine nazaran çok daha fazla genç sayısı var.
Evet.
Parti yenileniyor mu?
Yani bizim teşkilatlarımız Saadet Partisi eskiden beri gençlere ağırlık veriyoruz. Yani yetişmesinde. Her zaman döngü var. Belli bir dönem dediğiniz gibi o dönem durgunluk döneminde bir olmuş olabilir. Saadet Partisi'nde bir yaş potansiyelinde bir artma görülmüş olabilir ama şu anda dediğiniz gibi bizim gençlerimiz özellikle çalışmalarda hız kazandı. Eğitim çalışmalarımız var bu konuda. Hem genel merkezde hem Denizli ilimizde gençlere yönelik eğitim çalışmamızı biz 5-6 yıldan beri zaten sürdürüyoruz da kademe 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 bir gelişme var. Görünüyor zaten.
Geçen seçimde rap şarkılarla çıkış yapmıştı Saadet. Yine böyle bir şey olacak mı? Yani kamuoyunu şaşırtacak veya tabiri caizse tırnak içinde ters köşeye yatıracak bir hareket var mı genel merkez?
Yani tanıtma komisyonu genel merkezin çok aktif ve verimli çalışmaları var. Oradaki gençler de hem güncel gençlerin havasını yakalamış bir vaziyette kendi yaşlarıyla ilgili. Tanıtma komisyon başkanımız da gayet bu konuda çalışkan ve ileri seviyede bir ekip var. Yani daha güncel ve güzel bir şey tekrar çıkaracaklarına eminim ben.
Geçtiğimiz seçimlere nazaran şu an partinin gidebileceği nokta ya da istediğiniz oy oranı nedir Denizli ölçeğinde?
Yani oy oranı aslında şu anda kararsız, yani kararsız demeyelim de aslında şöyle mesela sahada gezdiğimizde de gördüm ben. Yani şu anda iktidara oy vermek istemeyen birçok insan var. Bu insanların nereye oy vereceği şu anda önemli. Yani biz tamam iktidara vermeyelim de şimdi nereye vereceğiz? Bu da son 3 aylık çalışmada ortaya konacak, performansda ortaya konacak bir şey. Bizim partimizin de son 3 aydaki performansları, seçim dönemindeki performansları gayet iyidir. Yani bu konuda biz de son 3 aylık seçim dönemi çalışmalarında bu oy oranımızın artacağına inanıyorum. Şimdiye kadarki çalışmalar teşkilatın içindeki bir çalışma oluyor genelde seçim öncesi dönemlerinde. Ama bundan sonraki dönemde bizim oy oranımızın hem artacağını hem de ittifak çalışması kapsamında neticelenecek. Şimdi tam da seçim dönemi girmediği için net bir şey söylemek de zor. İl il veya bölge bölge bir ittifak çalışmaları da olabiliyor.
Ona binaen değişecek. Yani bir en azından grup kurma ve grup kurmanın üstünde bir avantajımızın olacağını düşünüyorum ben bu seçimlerde.
Olası fermuar listede Saadet hangi şeyde olur? Atıyorum Deva Gelecek, İyi Parti mi yoksa tamamen var ya koalisyon içerisinde koalisyon şeyleri var.
Yani bunu tabii genel başkanımız dile getirmişti. İttifak içinde ittifak da yapabiliriz şeklinde. Bunun neticeleşmesi tabii il genel merkezler bünyesinde gerçekleşecek bir şey olduğu için kamuoyu yoklamaları veya genel merkez kendi içindeki yoklamalarla göre son bir ay içinde netleşir gibime geliyor bu olayda.
Biraz da zamanımız var.
Zamanımız var yani.
Evet, gezileri tamamladık. 18 tane ilçe, daha doğrusu 19 ilçenin tamamı gezildi. Oradaki izlenimlerinizi alalım. Sonrasında programımızı kapatalım.
Evet, yani biz geçen hafta ocağın ikinci haftası, Cuma, cumartesi özellikle ağırlıklı olmak şartıyla tüm ilçelerimizi bir ekipler oluşturarak seçim öncesi vatandaşla buluşmak için gayret gösterdik. Saadet Sahada kampanyasıyla genel merkezimiz GİK üyelerimizden bize genel başkan yardımcımız da refakat etmişti Şerafettin Bey. Tüm Türkiye'de her hafta sonları yapılıyor bu çalışma. Geçen bizim yaptığımız haftada yine 7-8 ilde böyle bir çalışma yapıldı. Denizli'de bu 19 ilçemizin hepsini inşallah gezmiş olduk, dolaşmış olduk. Vatandaşlar aslında burada biz bir şey anlatmak istemedik vatandaşa. Seçim dönemi öncesi biz geldik. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizden bir isteğiniz var mı? Görüşleriniz nedir? Ya bunu dinlemeye gitmiştik aslında. Vatandaşlar da bu sefer gayet olumluydu. Yani biz daha önceki seçimlerde bazı sıkıntılar yaşamıştık seçim dönemi. Siz şöyle böylesiniz, böylesiniz der gibi. Ama bu sefer ya iyisiniz, hoşsunuz, tamam ne yapıyorsunuz? Sizden dileğimiz var mı, isteğiniz var mı diye biz istediğimizde konuşuyorlar, çay ikram ediyorlar. Yani gayet mütevazi bir karşılaşmayla karşılaştık hep vatandaşlarımıza karşı. Bu bizi tabii ki sevindiriyor sonuç itibariyle. Partimizin prensiplerini, ilkelerini anlatabilmek açısından vatandaşlara gayet güzel, verimli geçtiğini düşünüyorum ben seçim öncesi yapılan bu çalışmamızın.
Bu soruyu sormazsam hem kendime hem de aklına bu soru gelenlere haksızlık yapmış olabileceğimi düşünerekten başkanım son sorum. Milli Görüş'ten her ne kadar gömleği çıkarttık dese de 3 tane parti çıktı.
Evet.
Bu partiler hani iktidar partisini bir köşeye koyarsak yeniden Refah olsun diğerleri sizi nasıl etkiler ya da etkiler mi?
Mutlaka tabii ki şimdi bizden ayrıldıkları için, yeni bir parti kurdukları için belli bir potansiyel ayrılmıştır. O aşikar mutlaka. Etkiler derken şimdi onlar da kendi çalışmalarını yapıyorlar. Biz de kendi çalışmalarını yapıyoruz. Sonuçta vatandaşlarımız bunlara oy verecekler.
Büyük ihtimal şu dönemde bizi çok etkileyeceklerini sanmıyorum. Yani bizim elimizdeki potansiyel oylarımızı çok etkileyeceklerini zannetmiyorum. Çünkü şu 20 yıllık AK Parti iktidarının verdiği sıkıntıları vatandaşlar bu parti, şu parti, şu partiye oy oranı paylaşacağı için büyük ihtimal oralardan bir oy alacaklarını düşünüyorum. Saadet Partisi'nin tabanından ilk başlardaki kopuşlarının dışında bir yeni kopuş olmaz Allah'ın izniyle. Şunu da görmek lazım. Yani biz Saadet Partisi olarak seçimlere gireceğiz. İnşallah en iyi sonucu alarak devletimizin ve milletimizin hizmetkarı şeklinde çalışacağımıza eminim. Yani bunu vatandaşlarımız müşteri olsun. Zaten Milli Görüş partileri vatandaşlarımızın, milletimizin gönlünde her zaman bir yeri vardır, taht kurmuştur. Zaman zaman dönemlerde oy oranlarımız düşse de bizim yapacağımız çalışmaların devletimiz ve milletimizin en hayırlı çalışmaları olacağını herkes biliyor aslında. Bu konuda vatandaşlarımız da biliyor. Seçim dönemi yaklaştıkça da bunu açıktan artık ortaya koymuş olacağız.
Gezi'de de rahmetli Erbakan'ın yapmış olduğu %300'lere varan zamlardan siz bahsedince insanların gözü böyle bir açılıyordu.
Evet, evet.
O da aslında iyi bir şey, izlenim ya da gelecek anlamda bir umut verici bir hamle.
Onu kimse unutamadı tabii. 96'daki Erbakan hocamızın yaptığı efsane hizmetlerin başında o geliyordu. Ekonomik olarak şimdi onunla şu dönemi kıyasladığımızda herkes tabii ki özellikle belli bir yaş grubu için söylüyorum tabii. Belli bir yaş grubundaki insanlar her zaman hayırla yad ediyor. Ama şunu da görmek lazım. 20 yıllık AK Parti iktidarı döneminde gerçekten Tayyip Bey algıyla vatandaşların yönlendirmesini çok iyi becerdiği için bazı şeyleri vatandaşlar unutmadı ama üstünü serpmiş gibi oldu. Yani bunu biz de inşallah bu algı artık ekonomik olarak da artık yönetilemez bir duruma geldiği için seçim öncesi yapılan bütün yatırımlarda artık vatandaşın çok etkilemiyor. Artık bıçak kemiğe değil de artık bayağı cebe değil kemiğe dayandı hesabı yapalım şöyle. Yani bıçak cebe değil, daha doğrusu ekonomi cebe değil kemiğe dayandı. Bunu vatandaş hissediyor. Yani oran olarak da şöyle baktığımız zaman geçen 2022'nin sonuyla 2023'ün sonu arasında çarşı pazarda dolaşan bir sürü herkes esnaf, vatandaş. Yani %100'ün altında değişen hiçbir oran yok. %200'lere varan bazı mallar var. Yani bunu vatandaş hissediyor. Yani hissettiği için zaten şu andaki ekonomik olarak sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Bunu hissettiği, şimdi artık daha iyi düşünme vakti. Yani artık algılar da işe yaramayacak bu saatten sonra. Biz inşallah Mayıs ayına işaret edilen seçimlerde Havaların değişeceğini, İnşallah Türkiye'mizin daha ileriye götürecek, daha verimli çalışmaları yürütecek bir iktidarın ortaya geleceğine inanıyoruz. Saadet Partimiz de bu yönde vatandaşlarımızdan destek istiyoruz.
Bir rivayete göre 1,5, bir rivayete göre de 2,5 milyon civarında yeni oy. 18 yaşını doldurmuş. Şu anda 21-22 yaşlarında insanlar oy kullanacak gençler.
Evet.
Bunların yüzde kaçına saadet ulaşabilir?
Bunu rakam olarak söylemek tabii çok zor bir şey. Yani gençler özellikle sosyal medyadan takip ettikleri için tüm olayları ve birebir takip ediyor. Yani kişilerden, yani haberlerden ziyade sosyal medyadan daha fazla takip ediyorlar. Bizim sosyal medyadaki genel merkezimizin çalışmaları da çok takip edilen bir ortam ve takdir edilen bir yapısı var. Buna bakarsak tabii ki bizim gençlerimizin oy vereceği bir parti olduğunu düşünüyorum Saadet Partisi'nin. Söylemlerimiz de, düşüncelerimiz de zaten ortada. Herkesin kanaatinin onay verdiği olaylar. İnşallah gençlerimiz bu konuda zaten iktidarı değiştirecek potansiyele sahip bir güç var ortada. Biz onların da desteğini alarak onlarla beraber bu devlet yönetimini beraber yönetme talibiz.
Son olarak Denizli kamuoyuna ve altılı masaya bir mesajınız var mı? Benim buradan en güzel çıkarttığım cümle ittifakın harcı biziz. Saadet Partisi olarak doğru mu?
Biz öyle inanıyoruz zaten, yani özellikle diğer genel başkanlarımızın bu konuda hem tecrübesini hem bilgisine dayanarak genel başkanımızla ikili diyalogların iyi olduğunu zaten biliyoruz ve fikirlerinde önemsediklerini de biliyoruz. Yani hiçbir genel başkan diğer bizim temel başkanımız hakkında şu şöyle dedi, böyle dedi veya diğer partilerin içindeki milletvekilleri bizim genel başkanımızda yanlış bir kelimesi olmamıştır. Yani demek istediğim o zaten benim, yani bir harç vazifesi gördüğü için herhangi bir noktada sıkıntı olduğu zaman genel başkanımıza direkt arayaraktan veya birebir görüşmelerle bilgilerinden faydalandığından eminim. Bunu da biliyoruz. O yüzden dediğim harç vazifesi görüyor ittifak içinde Saadet Partisi. Bu vesileyle tabii ki bu ittifakın da bu seçimlerde en azından yani hedefimizin bu iktidarı değiştirmek olduğunu, ortak noktamızın bu olduğunu ve sistemin, bu Cumhurbaşkanı sisteminin bize, Türkiye'ye zarar getirdiğini gördük. Ana şeyimizi de bunun üzerinde kurduk ve ortak noktalarımızda birleşerek Türkiye'nin yönetiminde şu anda ortak talip olmuş olduk.
Çok teşekkürler. Seçim öncesi başarılar dileyelim.
Teşekkür ederim.
Efendim yeni bir programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Siyasete programımızı takip etmeye devam edin. Çok yakında diğer siyasi parti başkanlarımız da bizlere misafirler olmaya devam edecekler.